bir ricam var Kemal. Ölüme mahkum bir insanın son arzusudur bu. Beni kırmayacağını düşündüm. Tabii kırmam. Arkadaşım değil misin? Öyleyse bana söz ver. Söyleyeceğimi yapacaksın değil mi? Pek söz. Ayşe ile evlenmeni istiyorum. Nasıl olur? Nasıl yaparım böyle bir şeyi? Ayşe seni seviyor. Ayşe'nin mutlu olması lazım. Oysa ki ben bugün değilse yarın ölüme mahkumum. Ancak senden mutlu olabilir Ayşe. Onunla evleneceksin değil mi? Ben öldükten sonra... ...Ona düşündüğü kadar kötü bir insan olmadığımı söyle. Beni affetsin. Ayşe, Ayşe, bir canavardı o, namus düşmanı bir canavar. Oysa ben onu, Allah'ım, korkunç bir insanmış. Ne kadar yanlış tanımışım onu. <laughs> <laughs> Bunu yapmamalıydın Cumali. Mecburdum. Genç bir kızın hayallerini yıkmaya hakkım yok. Bu durumda ben onu mutlu edemem. Neyse, biz kendi meselemize geçelim. Mustafa'nın hayatı bugüne bağlı. Ya ölecek, ya yaşayacak. Daha bir günümüz ve bir gecemiz var. Bundan sonraki her saat yeni olaylara gebe. <laughs> Alo! Sana, Cumali! Alo, ben Cumali! Beni ilgilendirecek bilgileriniz mi var? Nerede? Yıldız pavyon! Pek, gelirim! Hayrola, ne var? Demedim mi ben sana? Var. Bu kızın bunlarla ne ilgisi olabilir? Sen bu işe karışma arkadaş. Bu benim meselemdir. Sen gidip hastalarınla meşgul olsan Ama Ben halde. arkadaşımsın Cuma Ali. adres mi? Peşime takılayım deme sakın! Ahbap! Gene mi sen yakışıklı fare? <laughs> fare fena ısıracak bu sefer! Böyle olmasını istemezdim Cumali bey! Patron seninle konuşmak istedi. Yoksa bu ev sana mezar olurdu. Patron benimle konuşmak istediyse ben giderdim. Sizlere lüzum yoktu. <laughs> Yürü! İşte tam ameliyatlık bunlar. Doktorluğunu bilsen iyi edersin. Beni takip etmemeni söylemiştim. Fena mı oldu yani? Şu sürtüyü bulalım! Bize oyun oynamakla hata ettin kızım. Ha! Doğruyu söylemesen ben seni öldüreceğim. Yalan söylemeye mecburduk, babam onların elinde, her şeyi babam biliyor. Baban nerede? Götüreyim sizi. Tamam Demek bunların hepsi senin baban. Allah anan acısın. Asıl babası benim. Arkadaş kendini mafyadan sanıyor. Baba filmini görmüş galiba. Hmm, demek bunlar da senin çocukların. Şu anda mühim olan senin avucumuzda bulunman. Biliyorsun yarın ayın 14'ü. Mustafa Işık idam olacak. Çünkü beklenen şahit Cüneyko Cumali mahkemeye gidemeyecek. Bak oğlum, yaptığın her iş falsolu. Daha ilk günden panaya kapılıp şahitleri temizlemeseydin ben bu işi zor hallederdim. Ama şimdi her şeyi biliyorum. Seni hiç kimse kurtaramayacak. Ben bile. Büyük laf ettin Cumali. Önce kendi postunu kurtar. Kurtaracağım. Üstelik Mustafa'yı da kurtaracağım. Bir düşman için bu kadar ısrar niye? Kurtarıp öldürmek için. Zaten ölecek. Düşmüş ve iftiraya uğramış çaresiz bir insana benim kurşunum işlemez. Düşmanım da benim kadar kuvvetli olmalı ki özümü tam alayım. Sakın bana düşman olma fabrikatör Bilal Bey. Bileflerine kardım tok benim. Her işimi kendim yaparım. Götürün. Mahkeme bitene kadar bir yere kımıldamayacak. <laughs> <laughs> Aman sıkı bağlayın. Heh, sıkı bağlayınmış. Al oh, sana sıkı bir yumruk. <laughs> Bu davarı yarın akşam saat sekize kadar burada tutmamız lazım. Patronun emri. Çocuklar yapacağı işi bilir. Hadi gidelim, gidelim, gidelim hadi. çocuklar. Hahaha... <laughs> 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 <laughs>